Eme baş e, em zor bize keynak.
Bir, iki, üç.
Valla kuraklıkla ilgili bildiğiniz gibi kuraklık geçti. Sur köylerinin %50-60'ı büyük bölümde etkilenmiş.
Evet.
Fiyatın açıklanmaması ikinci çiftçilere bir ikinci darbe oldu. Ben mercimekli evvelki gün sattım 26 TL'ye. Dün kahvede bir amca, şehirli bir amcayla konuştum bile biraz sohbet ettik. Dedim mercimeği bu fiyata satmışım. O da dedi ki olur mu canım diye yeğenim. Ben bir kilo almışım 110 bin liraya. Dedim nerede aldın? Dedim Migros'ta. Ben de kalktım Migros'a gittim. Gerçekten 110 TL ben de bir kilo aldım numune olarak.
Evet.
Fişi de bende gerekirse fişi de size vereceğim. Çiftçi de halinde böyle olunca halinde memnun olmadığı gibi tüketici de halinde memnun değil. Bu aradaki fark kime gidiyor? Zenginlere, holdinglere.
Yani korkunç bir fiyat Evet, fiyat farkı var.
Kapitalist sisteme farkı var.
Evet.
25, 26, düşün 110. %400 fark. Ya %400 olmasın. Tarım Bakanımız fiyatı açıklasın. 30 ise 40 ise fabrikatör orada satsın yani.
Evet.
Vatandaşa da günah yazık olur. Burada hem çiftçinin kaybı olur hem de tüketici fazla ödemek zorunda kalır.
Peki ne olacak yani bu durum böyle?
Böyle giderse çiftçiler zor duruma girer. Tarım Bakanı'na ricamız şudur. Bir an önce mevsimin zamanında hasat döneminde fiyatın açıklanması. Çiftçinin hak ettiği değeri vermesi lazım. Tarım Bakanı her sene öyle yapıyor. Fiyat açıklamayınca halk satıyor, çiftçi satıyor, satıyor, esnafa veriyor.
Evet.
Ondan sonra bir ay sonra fiyat açıklanınca ne olur? Mal çok olunca, bol olunca zaten düşüyor. Bu sefer düşük de olsa çiftçi satmak zorunda kaldığı için hububat Esnafın eline geçince bu sefer yükseliyor. Yani sürekli esnaf kazanıyor. Üretici kazanmıyor, hep kaybediyor.
Peki çiftçi yine umudunu seneye mi bağlayacak? Öyle bir durum var.
Zaten çiftçilerin şeyler sürekli her sene böyledir. Umut hep bir dahaki seneye, hep bir dahaki seneye.
Evet.
Bir dahaki seneyle ömrümüzü geçirdik. Bu sene 2025 yine öyle kaldı.
Yıllardır bu böyle.
İlk hedef Umut 2026'ya kaldı. İnşallah 2026 sulu olur. Yağışlı bir hava geçerse inşallah umutlu oluruz.
Evet.
İkincisi aslında bu bölgenin kurtuluşu barajlardan geçer.
Evet.
Bizim bakanlar ricamız bu Silvan Barajı'nın bir an önce bitirilmesi. Eğer bugün su olsaydı, bu bölge bu havaya sulu olsaydı 100 kilo, 200 kilo alıyorsa 600-700 kilo alacak.
Daha fazla. Evet.
600-700 kilo alınca ne olur? Çiftçinin cebine para girer. Çiftçinin cebine para girince esnafa da girer. Eğer ben 700 kilo almış olsam yılda 2 kondura alacağım. 2 gömlek alacağım. Bunu Türkiye göre genelde çarparsan 10 milyon çiftçi var.
10 milyon çiftçi.
Çarpı nüfusu birlikte 3'e çarparsa 30 milyon. 30 milyon ikişer tane gömlek alınca ne olur? 60 milyon gömlek eder. Birer ayakkabı alsa 30 milyon ayakkabı eder. Ayakkabıcı da kazanır. Mağazacı da kazanır. Lokantacı da kazanır. 100 kilo alınca adam zaten maliyeti 100 kilo, 250, 300 kilo gelirse maliyettir. Çiftçi kazanmaz.
Peki sizin talebiniz ne?
Bizim talebimiz bir an önce Silvan Barajı'nın bitirilmesi, bu çiftçinin kalkındırılması lazım.
Ha.
Çiftçi kalkınırsa ekonomi de kalkınır. Çiftçi kazandığı zaman enflasyon düzelir. Enflasyon neye düzelir? Alışveriş de olur.
Aynen öyle.
Çiftçi eğer 30 milyon gömlek olursa aldığı zaman mağazacı, tekstilci kazanır. 30 milyon ayakkabı alınca birbirine zincir gibi, aynen zincir gibi öyle devam ediyor.
Hepsi birbiriyle zincirleme, bağlantılı. Evet.
Hükümetten ricamız <clears throat> bir an önce bu Silvan Barajı'nın hızlandırılmasını, bir an önce bu ovaya su akıtılması. Yazık, günahtır yani. Bu milli servettir.
Peki Ziraat Odaları Birliği'nin bu anlamda özellikle federasyon babında bugüne kadar bir girişimi.
Valla ziraat odalarımız hep yatıyor, kusura kalmasınlar. Bak yılda bir memur maaşları artırıyor.
Evet.
Biliyorsunuz. Bir ay boyunca Bakan Bey'le bu tester, kestirde bir memur temsilcileri pazarlık yapıyorlar.
Aynen öyle.
Bizim maalesef mahsulatı biçildi, bitmek üzeredir. Fiyat açıklanmadı. Ziraat Oda Birlik Başkanı doğru dürüst bir açıklama yapmadı. Tamam doğru, Diyarbakır'a geldi Sayın Şemsi Bayraktar Bey.
Evet.
Bir iki tane fotoğraf çekip gitti. Bu iş fotoğrafla olmaz. <clears throat> Türkiye'de 1000'e yakın ziraat oda başkanları var. 600-700 tanedir.
Aynen doğru.
Yönetim kuruluyla çarparsan ne eder? 10 bine yakın insan yapar. Yönetim kurulu birlikte alın herkes, gidin Ankara Kızılay bir meydana yürüyüş yapın. 7 bin, 10 bin insan.
Bakan randevu vermiyorsa gidin bakanın kapısında oturun. Nöbet tutun.
Sizin sesiniz ancak böyle dinlenir.
Halk sizi oturmak için size seçmedi. Sizi çalıştırmak için, halkı temsil etmek için size oy veriyor, oraya seçildi. Yok efendim gidip de Ankara'da oturayım diye olmaz. Çiftçinin bu halkın hakkını savunacaksın. Yani bir KESK başkanı kadar yok musunuz ya? Çiftçi 10 milyondur, çarpı 3'e çarparsa 30 milyon eder.
Aynen.
Niye KESK bakan böyle bir ay pazarlık yapıyor? Memur maaşı olsun, bilim bu işçi federasyonları olsun, asgari ücret olsun. Hep pazarlıkla fiyat açıklanıyor. Bizim fiyatlar açıklanınca oda başkanlarımız yoktur. Şimdi Tarsim bize kuraklık sigortası yaptırıyor.
Evet.
Daha önce bölge bazlı, şu anda köy bazlı diye bir kanun çıkartmışlar. Adam gelip köyümü kontrol ediyor, çiftçiye haber vermeden. Benim köyümün güney ile kuzey arasındaki sınırı 3 kilometredir. Bakıyorsun güney tarafında iki yağmur fazla yağmış, atıyorum 300 kilo alıyor. Güneyde de 70 kilo.
70 kilo, evet.
Veyahut da 100 kilo alıyor. Ortalamasını buluyor. Diyor bu sigorta kapsına girmiyor. Ya kardeşim bu güneydeki kuzeydeki çiftçimiz 300 kilo almış, o girmesin. Ama güneydeki 100 kilo almış. Onun suçu ne? Efendim biz köy alanı kapsa ortalamayı buluyoruz. Bizim ricamız şudur. Bu daha önce bölge olan sonra köy kapsamını aldılar bölge olarak.
Hı hı.
Parsel parsel yapsınlar. Benim parselim köyün kuzeyinde, seninki güneyinde. Seninki iyi gelmiş, benimki kötü gelmişse bana kuraklık vermesi lazım.
Kötü gelmiş.
Veyahut da benimki orada, benimki iyi gelmişse, seninki kötü gelmişse, seninki kapsama alması lazım. Bunu demek istiyorum.
Yani adil olması gerekiyor.
Kesinlikle parça bazlı, parsel bazlı olmasa adil olmaz. Adil olabilmesi için parsel tespiti alacak. Hatta ikinci bir çağrım da bizim Diyarbakır Tarım İl Müdürü'ne ricam şudur.
Evet.
Tarım İl Müdürü de çıkartsın, bir ekip kursun, köy köy tespit etsin. Bizi Tarsim'in 3-5 tane ekspertizin insafına bırakmasın. Çiftçi yazık günahtır. Biz kuraklık parası vermişiz ama bakıyorsun köyün bir köşesinde hak ediyor. O hak etmeyene de verimi iyi olanlar dengeleştiriyor. Diyor seninki ortalamaya girmiyor.
Girmiyor, evet.
Girmeyince o hak eden kişi de hak kaybı oluyor.
Evet, hak kaybına uğruyor.
Oluyor, evet.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim muhtarım. Sağ olasın.
Bir de bizim bu bölgenin bak kuraklık dediğimiz bu kuraklıktır.
Evet.
Ki geçen sene söyledi yine biraz etkisi olmuştur. Hemen aynı parsel bu benim yeğenimdir sulamış. Suyu dekmediği yere bak bu kuraklık olan burasıdır. Bir de sulandığı yer bak. Şimdi aradaki farkı görüyorsun değil mi?
Çok bariz bir fark var.
Ah.
Bak başlıklara maşallah. Allah daha da artırsın.
Amin.
Eğer Silvan Barajı bugün bitirmiş olsaydı, 40 sene, 40 yıllık bir projedir. Bitirmiş olsaydı Diyarbakır Ovası'nın 2 milyon dönümden üzerindedir. 3 milyona yakın bir arazi var. Sulu olmuş olsaydı düşün, sulu'nun verimi 700 kilo, 800 kilo kadar alanlar vardır. 800 kilo ile 150 kilo arasındaki kaybı hesaplarsan milyonlarca ton eder. Bu ekonomiye büyük bir kayıptır.
Aynen öyle.
Devlete bir zarardır. Dolayısıyla bunun karşılığında biz ithal ettiğimiz zaman bu dövizimiz dışarıya gidiyor. Avrupa'ya gidiyor, Amerika, Hollanda'ya gidiyor, Rusya'ya gidiyor. Bizim de suyumuz burada akıp Basra Körfezi'ne dökülür, yazık olur. Bu Basra'ya döküleceğine çiftçiye verirsin. Bence şu anda Türkiye'ye yapılması gereken acilen şey Silvan Barajı'nın bitirilmesidir.
Bitirmez.
Silvan Barajı'nın bitirilmesiyle çiftçi kalkınacak. Devlete de büyük bir ekonomik katkısı olacak.
Peki.